Evet sevgili takipçilerim. Bugün Antalya Sütçüler Otopazarı'ndayız. Bugün fiyatlara bakacağız hep beraber. Bakalım fiyatlar nasıl? Değişmiş mi? 2026 fiyatları nasıl? Bugün hava çok rüzgarlı. Felaket bir rüzgar var. Fark etmez. Kolay gelsin usta. Ne istiyorsun araca?
Araç 1 milyon.
1 milyon mu?
Son fiyat.
Neyi varmış bu aracın?
Her şey orijinal. Bir plastik var sadece, bir değişen herhalde.
Her şey orijinal. Sadece plastik var değişen.
Herhalde. Değişen mi oluyor bir tane, ne diyor?
Marş bir yer.
Kilometresi 215 demiş, kilometresi 215 ama ya. Kilometresi.
Kilometresi yüksek.
Yüksek kilometresi. Ama güzel araba. Alınır mı alınır. Evet. Bir tane Mercedes var. 201 2016, kilometresi 215, fiyatı da 1650 arkadaşlar. Mercedes'imiz. 1200 650, vay be. Bir tane Ford var. Ford 2023, kilometresi 87, fiyatı da 1600 lira arkadaşlar. Ford. Olursun Lord. Temiz. Fiyatı neymiş? 750 lira diyor adam, yazmıyor fazla. Hyundai iyi. Bir tane Kartal var. 2001 model. 420 kilometresi 230 lira. Kolay gelsin kardeşim. Senin mi canavar? Kartalım. Maşallah maşallah. Bir tane Hyundai var. Hyundai i20. 2001 model. Fiyat kilometresi 174. Fiyatı da 925 lira. Hyundai i20. Sizin mi araba?
Abi bizim araba arkandaki. Onu da çek. Gel abi dolaşalım şöyle bir.
Dolaşalım kardeşim. Arabamız ne?
Sol ön çamurluk.
2007.
Sol ön çamurluk. Sol arka kapı.
Tam fiyatı ne?
Sağ iki kapı. Değişen 680 lira fiyat düşüyor.
Ha. Kaç binde?
Abi 300 net 3, yok 300 değil. 390 kilometrede. 390 binde.
390. Sağ şey diyorsun, böyle çamurluk tarafında. Çamurluk demiştin.
Evet.
Evet şey.
Sol ön çamurluk. Sol arka kapı, sağ iki kapı sök tak çıkıyor.
Evet.
Bize göre değişen.
Evet kardeş, tertemiz araç. Bir tane aracımız var. Şundan bir tane bana lazım. Ya şurada fiyat yazmıyor ya. Fiyatlarını söyleyemiyorum. Kimse de içinde yok. Sahipler olmadığı için.
Evet, şöyle devam edelim. Burada ne var? Kartal var bir tane. 230 lira diyor Kartal'a. Şunlarda fiyat yazmıyor. Renault. Şunda fiyat yazıyor, bunda da fiyat yazmıyor. Numara yazıyor fiyat yerlerinde. Şuradan devam edelim. Şöyle bakalım. Bir tane Toros'umuz var. Yılların arabası ya. Yıllar seni eskitemedi bir türlü. Toros. 94 model, kilometresi 134. Fiyatı kaç liraymış abi? Bir tane Ford var. Ford Focus. 2010 model, kilometresi 210. Fiyatı 680 lira. Ford. Şöyle arkadaşlar. Bugün pazarın pek tadı yok. Rüzgarlı, yağmurlu olduğu için. Bugün fazla çekim yapamayacağız ama olduğu kadar. Araçlar da yeni geliyor gerçi. Bir tane Megane var. 1.6 2000 model, kilometresi 262, fiyatı 310 lira. 310 lira. Renault. Megane pardon, Megane 1.6. Var. Model, kilometresi 123, fiyatı 570 lira arkadaşlar. Bu şekilde. 570. Burada Civic var beyaz. 2017 model, kilometresi 157, fiyatı da 1200 lira arkadaşlar. 1200 lira. Honda Civic. Güzel. Bir tane Kia'mız var abi. Beyaz. 2006 model, kilometresi 325, fiyatı da 330 lira arkadaşlar. 330. Kia. Bir tane Ford Focus var. 2005 model, kilometresi 194, fiyatı da 375 lira arkadaşlar. Lacivert. Güzel. Kasası düzgün görünüyor. Bir tane Golf var. Golf 1.6. 2012 model, kilometresi 306, fiyatı da 640 lira arkadaşlar. Golf 1.6. Bir tane Megane var. Megane 1.5 DC. 2017 model, kilometresi 187, fiyatı da 1100 lira arkadaşlar.
Ön kapıda bir sıkıntı yok gibi görünüyor ama. Şu şekilde. Devam edelim. Bir tane Renault var. Kilometresi 200 şey, 204. Tamam. Şöyle devam edelim. Şurada bir fiyat yazmıyor. Hyundai Civic'imiz var. 99 model. Kilometresi 358, fiyatı da 330 arkadaşlar. Kasası güzel. Bir tane Fiat var. Fiat Egea. 2017 model, kilometresi 201, fiyatı da 925 lira. Bir buçuk mu? Evet,
Yok abi, bir buçuk değil.
Hava yağmurlu ve rüzgarlı olduğu için pazarın yarısı boş bugün. Çok az araba var. Evet. Bir tane Opel Astra var. 2008 model. Kilometresi 200, fiyatı da 500 bin mi abi? 500 bin arkadaşlar. Temiz araba. Alınır alınır yani. Fiyat da artmış mı? 2026'da. Bakalım, bayağı bir kalabalık var. Bir tane Kia'mız var. Beyaz. 2010 model, kilometresi 336, fiyatı da 300. Dışarıdan iyi görünüyor. Burada bir tane Hyundai Era var. 2008 model. Kilometresi 230, fiyat yazıyor. Pazar hareketli. Evet arkadaşlar. Bir tane Passat var 1.8 376'da, fiyatı da 400 lira arkadaşlar. Bir tane Opel Corsa var. Corsa. 2004 model, kilometresi 240, fiyatı 350 lira. Ay motoru içeride, dışarı çıkmıyor. Buradan devam edelim. 440 lira diyor abimiz. Mazda. 440.
Bir tane Passat'ımız var abi. 2012 model, kilometresi 312, fiyatı da 850 lira arkadaşlar. Temiz, evet. Güzel, kasası falan tertemiz. Bir tane Honda Civic var yine. 2012 model, kilometresi 196, fiyatı da 1100 lira arkadaşlar. Güzel araba, evet. Tertemiz bakın. Kazası yok gibi ama. Temiz. Bir tane Ford'umuz var abi. 2017 model, 246, fiyatı da 170 şey 870 lira arkadaşlar. 170 deyince şaşıracaklar. 870 lira. Gayet bir tane Toyota'mız var, yeni kasa. Galeridenmiş bu. 250 bin kilometresi. Lan ben de fiyatını zannettim ya. Yazmıyormuş arkadaşlar fiyatı ya. Fiyatı artmış mı? 2026. Bakalım, bayağı bir kalabalık var. Evet. Bir tane Opel Astra var. 2008 model. Kilometresi 200, fiyatı da 500 bin mi abi? 500 bin arkadaşlar. Temiz araba. Evet. Alınır alınır yani. Yağmur başladı. Pazarın şu bölüm komple boş. Normalde burası hep dolu oluyordu. Sonra şu yukarısı da boş bakın. Alanlar hep boş. Şu şekilde pazar. Bir tane Honda Civic var yine. 2012 model, kilometresi 196, fiyatı da 1100 lira arkadaşlar. Güzel araba, evet. Tertemiz bakın. Kazası yok gibi ama. Temiz. Bir tane Megane var. Megane 1.5 DC. 2017 model, kilometresi 187, fiyatı da 1100 lira arkadaşlar. Ön kapıda bir sıkıntı yok gibi görünüyor ama. Şu şekilde. Devam edelim. Bir tane Ford'umuz var. 2005 model, kilometresi 194, fiyatı da 375 lira arkadaşlar. Lacivert. Güzel. Kasası düzgün görünüyor.